Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yine geldik Mardin'e. Mardin'deyiz. Bedih Toparlı abimizin misafiri olduk. Hamdullah kardeşimizin aracılığıyla. Hamdullah burada Mardin'dedir. Ara ara telefonla görüşüyor. Elə güzel kuşları olan eş dostla işare etmek adına güzel kuşları olup da çoğalanın çoğalanlar olduysa sağ olsun o da bize yardımcı oluyor. Bedi abi de zaten yirmi yıllık dostlarıdır. Allah razı olsun Bedi abi bu arada Mardin bölgesinin iki bin on yedi tek şampiyonudur.
Tek şampiyon.
iki bin on yedi tek şampiyonudur. Bedi abi geçen de bir tane daha yine bunlardan bir, bir tane daha hazırlanmıştı. O kuşu da kupaya kaldıracaktı. Gelmiş nereye çarptı Bedi abi o kuş?
Bu ortadaki kabloya dalarken ortadaki kabloya girdi ve öldü.
Abi tellere çarpmıştı.
Hayvan uzaktan kapanıp gelirken atımlı kuşmuş. Frenleyememiş, o tele çarpmış.
Bir ay oldu.
Hayvan ölmüş. Tabii o kuşu Hamdullah da izlemişti.
Ben de izledim.
Evet.
Kuş güzeldi.
Evet. Dediklerine göre çok büyük bir kuşmuş. Çok güzel bir kuşmuş.
Yani Bedi her sene, Bedi abi her sene yani iki üç tane kuş festival için hazırlıyor. Tabii ki yani bu Mardin şartları, rüzgar, kartal her şey burada var yani.
Aynen.
Daha demin işte söktüğüm beyaz kartal vurmuş.
Demin bir tane bir tane beyazı demin gösterdi. Biz onu kaldırdık. Bir beyazına demin yine bugün atmaca vurmuş.
Sprey sıktık.
Sprey de buradadır. Yarasına sprey sıktık. Burada gerçekten de yani bu atmaca sorunu çok büyükmüş. Çok çok büyükmüş.
İstersen göstereyim, bu beyazı göstereyim.
Evet. Eğer gösterebilirsin o yaralı olanı.
O beyazı kümese getir abi.
Daha şimdi daha yeni sökmüşüm. İşte bir tırnak vurmuş, bütün göğsünü yırtmış.
Affedersin alt tarafını kuşun yırtmış, kemiğine kadar kırmış. Kemiğine kadar kırmış. Bedi abi bu kuşlar ne zamandandır mesela senin elindedir? Kaç yılda hani bu kuşların soyları?
Vallahi ben bu otuz beş yıldır kuş besliyorum.
O kuşu abiyle bir göstereyim.
İşte gördüğün gibi kuşun sonucunu alamıyoruz. Daha saat birde uçurdum.
Görünüyor baba, yakınlaştırıyor.
Bakın nasıl tırnak vurmuş.
Abi bunu yine yerine bırakın, yazıktır.
Hı.
O tedavi edilsin, dikilecek o.
Evet Bedi abi.
Yani geçen ayda bir tane söktüm, festivala bırakacaktım. Dalarken bu ortadaki kabloya girdi, orada öldü. Bu bütün arkadaşlar da gelip seyretti onu. Ama kısmet olmuyor.
Bedi abi bu miskiler, bu açık olan miskiler, bunların nesilleri nedir Bedi abi?
Bunların
Kağıt miskiler.
Bu açık olan miskiler.
nesilleri bu açık kuşlar Sabuniler, biz Yusuf'i diyoruz.
Evet.
Bu e, rahmetli e, Başir Şahtana'nın kuşlarından, rahmetli Başir Şahtana'nın kuşlarından geliyor.
Rahmetli e, bu açık olanlar.
Ha, elimize birkaç tane ge- geçmiş, onları çoğalttık.
Evet.
Bunların özellikleri de yani iki üç saat kalıyor, çok serttirler. E, takla arası var onlardaki iki buçuk metre. Tabanlı çıkıyorlar. yirmi yirmi beş metre çıkıyorlar. Ama serttirler. Kuyruğunu çok sert, kanat sesi çok güzeldir.
Çıkarken böyle sert canlı mı çıkıyorlar? Evet.
Hareketleri güzeldir. Tabanlı çıkıyorlar. Çok güzel e, hare- e, hareketler de var onlarda. Fakat e, erken kuyruklarını erken çekmen lazım. Yoksa yatarlar. Bunlar çok serttirler.
Bunları uçuran arkadaşlarımız Bedi abi güzel bir konuya değindi. Allah razı olsun. Adam diyor ki bunları uçma başladı, taklaları sıklaşmadan önce kuyruklarını almak gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Ki daha rahat çözülebilsinler diye.
Yavruyken de, yavruyken de bu e, kuşlar yaklaşık bir buçuk iki ay içinde e, çeviriyorlar. Geç çeviriyorlar. Çevirdi mi sökülüyorlar.
Evet.
Ama çevirdikleri zaman iki ay içinde e, taklayı çeviriyorlar.
Çok ya biraz başta uçuyor, biraz nefes, biraz kas.
Ha. Bazı kuşlar, bazı kuşlar bir haftada çeviriyor, serte giriyor, kuyruklarını alıyorsun ama bu kuşlar bir buçuk iki ay içinde e, taklayı çeviriyor.
Hani geç sökülüyor. Bunlar nefesini kasını yapıp ondan sonra sökülüyorlar.
Evet, nefes yapıp, kas yapıp onu anlatıyor aynı.
Ama çevirdi mi çabuk sökülüyorlar. Yani on on beş gün içinde hazır oluyorlar.
Benim işte anladığım kuş taklayı dönene kadar bir buçuk iki ay zaman geçiyor.
Döndükten sonra.
Ama taklayı döndü mü ondan sonra arkası çorap söküğü gibi gelmeye başlıyor.
Hemen sökülüyor. Evet, aynen. Aynen.
Taklalarını çoğaltı, gün gün üstüne koyuyor.
Evet.
Hadi abi uçumları nasıl bu kuşların?
Gibi.
Gezimleri nasıl? Yüksek mi uçuyorlar, alçak mı uçuyorlar?
Çok yüksek uçuyorlar bunlar.
Çok yüksek uçuyorlar.
Çok yüksek uçuyorlar.
Yüksek.
Yani iki buçuk üç saat kalıyorlar. Yarım saat on beş yirmi dakika uçurduğunda görmüyorsun.
He.
Yani yaklaşık yirmi dakika bunları havada görmüyorsun. Bu söküldükleri zaman da yaklaşık iki yüz üç yüz metreden dalıyorlar.
Maşallah.
Uzaktan kapatışlıydılar.
Atmaca gibi dalıyorlar.
Maşallah.
Tabanlı çıkıyorlar. yirmi yirmi beş metre çıkıyor. sekiz on taklayla çıkıyorlar. Takla arası var, tabanlı, tabanı da var, bağlaması da var.
Hadi abi.
Hareketleri çok güzeldir.
Helal abime. Abi kahve miskilerini anladık. Zaten beyazlarla bu dumanlı çakmaklıların senin bir soydurlar değil?
Bu beyazlar çakmaklılardandır.
Evet.
Ben beyaz beslemiyorum. Ben şahsen beyaz beslemiyorum. Benim be, e, çakmaklar beyaz da atıyor, mavi de atıyor, sabuni de atıyor. Şem'i, biz şem'i diyoruz, siz ne diyorsunuz? Miski mi diyorsunuz? Şem'i de atıyor.
Biberi, şemhi biberi biz diyor.
Ha, biberi. Ha.
Evet. Ee, Bedi abi ben bu takım gögü
Onlar da
Abu Gökbenekli.
kuşların içinde böyle aldım. Elə sanki senin biraz elə nefesin elə sanki elə sıkıştı gibime geldi lo. Elə diyeyim.
vallahi
Elə değildi elhamdülillah.
Aynen öyleydi.
vallahi e,
Ee,
Vallahi ben dedim bayılacak ama bayılmadı.
elə sanki elə biraz nefesin darıldı.
Yani ben dedim kesinlikle bayılacak o.
Sen bu takım gögü niye bu kadar çok seviyorsun abi?
bunları yani çocuklarım kadar seviyorum bunları.
Yani hem Hamdullah için hem Emin arkadaş oradan buraya kadar gelmiş, çok teşekkür ederim dedi. Bunları da götüreceğim. Kırmadım onları. At, at, verdim ona, verdim. Yani vallahi bunlar verilecek, satılacak kuşlar değil bunlar.
Ee, Bedi abi, bu dumanlı, biz komando Karaoğlan diye, bu dumanlı ağzı ile beyaz olan, olan o mavi.
O, o mavi, sazlı,
Zaten bu sazlı mavi, bu
yaklaşma.
mavi,
Bak o mavi, sana söylediğim mavi. Ben şu anda anlattığım kabloya giren kız kardeşi, onun kız kardeşi festivala bırakacaktım.
bu mavi.
İşte bu gördüğünüz kablo, ortadaki kablo.
Evet.
Çok uzaktan dalarken atmaca gibi bu ortadaki kabloya geldi ve öldü. Ben festivala bırak, bırakacaktım. Hamdullah arkadaş da gelip seyretti onu.
Emeğine yazık olmuş.
O, o yaşı da iki yaşındadır, uçurabilirsin. O havada görebilirsin. O, ikisini o
Allah sağ olsun.
Kupaya hazırladığının yumurta tekidir.
aynen, aynen.
Evet.
O dumani da aynı cinstir, çakmaklardandır.
Bellidir zaten güzel bir hayvan.
Çakmaklardandır.
Ha, ya
Zaten çakmaklarımız da şampiyonlardandır.
Ben böyle kuşları bir yakın çekime alayım.
çakmaklı, benim çakmaklılar beyaz da atıyor, mavi de atıyor, mavi sinekli de atıyor.
Evet.
Abi bunlar da Mardin'in, Mardin şampiyonunun böyle kuşları.
Yani ne kadar anlatsak boştur. Bunları uçurup görmen lazım.
Ve özellikle sen biraz daha senden genç kuşlar aldık. Sırf alan arkadaşlar uçursunlar, keyiflerini, tadlarını onlar alsınlar diye.
Aynen. Verin, yavruları verin, istediğiniz arkadaşlara verin, uçursunlar, görsünler. Eğer böyle bir şey uçurmuşlarsa, işte beni tanıyorlar, Emin kardeşi de tanıyorlar. Uçursunlar. Ben bu sabunu, bu açık kuşları sana söylediğim gibi.
Yüksek uçumlu.
Yani yaklaşık çok yüksek uçuyorlar. Söküldüğü zaman, söküldükleri zaman çok yüksek uçuyorlar. Fakat on beş yirmi dakikadan sonra gelip faaliyetlerini, faaliyetlerini yapıyorlar. Düz de oturmuyorlar, serttirler. yedi sekiz taklayla çıkıyorlar. Tabanı da var, takla arası da var, bağlaması da var. Düz oturmuyorlar.
Şeyimiz öyle iki tane de öyle havayı oyundadırlar. Yukarıda uçuyorlar, oynuyorlar.
Ha.
Onları da götüreceğiz.
Ee, iseler onları da götüreceğiz. Gecikmezsek onları da götüreceğiz.
Ne dirsek açan besliyoruz, ne düz oturanı besliyoruz. Ne dirsek açan kuşu besliyoruz, ne düz oturan kuşu da besliyoruz.
Allah razı olsun hadi abi. O ben seni seni
Allah muvaffak etsin,
Abi,
gerçekten duymuşuz, seni biliyor.
kardeşimizsin.
abi senin o kara oğlu komando dediğin dişi ya bu arkadaki dişiye değilsen de ki baba.
Evet, şeyimiz o
O, o
Çok
ağzı beyaz olan var ya.
dişi, o, o büyük mavi var ya,
güzel bir dişi ya.
Evet.
onları hiç uçurmamışım. Bu mavi sinekli dişi sökmüşüm, erkeği uçurmamışım.
Büyük mavi dediğin onun teki o arkadaki mavi erkek midir?
Evet.
Aynen odur. Onun onun kardeşini festivala bırakacaktım.
Oyunda böyle bir yakınlaştırayım. Maksat yayında alan arkadaşlar kendilerine baksınlar.
Bu ortadaki kabloya girdi, geberdi gitti.
Onun kardeşiydi.
Ya kısmet olmadı.
Tamam abim, teşekkür ettim.
He.
Yani şimdi bildiğiniz gibi
Bu cenazelerimizi
Abi bu Miro zaten Bedi abinin zaten çoğularının Miro'sudur. Miro içinde yok.
bende Miro da var, evet. Bende birkaç tane Miro var.
Yo üç dört tane Mirosi var onundur.
Ha, benimdir.
Onundur maşallah masalıktır Mirosi.
Onundur.
Bu mattır. Bu yağlı olsa daha bu işte mat olduğuna e, yağlıdan daha koyudur.
Ya Bedi abi şimdi benden Miro isteyenler de çıkacak yayına gelirler yok diyen sonra derler abi
Ha.
Gördüğün gibi bu mattır, yağlı olsa bu yağlıdan daha güzeldir.
Miro da getir.
Çünkü hem göğsü bak dirseğe kadar sarıdır, sırtı da beyazdır, bu çok koyudur.
Ha.
Mat olduğuna
Abi o bizim sınıfımızı aşıyor. Biz,
Ee, bizim, bizim
aşina.
biz Miro'yla uğraşmıyoruz.
kalemimiz değil Miro.
Biz Miro'yu götürmüyoruz. Hiç Miro'nun bize reklamı yapma. Miro götüremiyor biz. Ama valla
Süper ya, sen dedim ben anlatmıyorum maşallah.
o girmez.
Abi Rabbime emanet olun. Selametle kalın. Bu akşam saat dokuzda mezatı takip edin abi.